Hadi kalk bakalım.
Ya.
Hayatım yazıyor.
Bak hadi yazıyor.
Ay bir de Eliz'i var.
Ay çok uykum var ya.
Oğlum çığlık var lan.
Aa. Oha.
Çığlık ne alaka ya? Uyuyor lan.
Hiranur.
VS gönderiyor.
Nasıl?
Bence bir şey olmaz uyur ya.
Ah, Megan oldu şimdi Zeynep.
Aa ben diyorum ne yapıyor?
Bir ve oluyor?
Aa!
Kız bu kim?
Kara kara çığlık var.
Zeynep. Ah, Kız çığlık mıydı o?
Ne ne ne.
Oraya bak. Enes gördün mü? Kaçtı gitti bak işte böyle kaçarsın. Sana dedik çığlık burada diye.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz. Selam arkadaşlar kanalımıza videomuza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sabahlamaca vlog çekiyoruz. Saat şu anda hemen gösteriyorum. 3'ü 3 geçiyor. Gecenin 3'ü yani. Düşünebiliyor musunuz? Sizin için bu saatte video çekiyorum. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi biraz sonra gideceğim. Hiroş'u uyandıracağım ve birlikte sabaha kadar aktiviteler yapacağız ve sizinle vakitler geçireceğiz. Orada kombinimi de göstermek istiyorum. Lavabo giydim. Şöyle pembe bir eşofmanımız da var. Çok tatlı. Yatak örtümle de uyumluyuz. Hadi gidelim o zaman Hiroş'u uyandıralım bakalım. Hiranur. Hadi bugün sabahlayacağız. Uyan bakalım. Ay yatışa bakıyorum. Ne biçim yatıyorsun ya? Hadi kalk bakalım. Ayıcık mı? Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Hiranur nerede? Bu ayı ne alaka be? Hiranur bana şaka mı yapıyor acaba? Cookie sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bakayım buralarda da yok. Benden mi saklanıyor? Bakayım şu kapının arkasına. Ee, burada da yok. Hiranur neredesin? Ne? Help me yazıyor. Bana yardım etme. Bunu Hiranur mu yazdı acaba? Arkadaşlar ne oluyor ya? Alt üstü sabahlayacaktık. Hiranur'a ne oldu? Nereye gitti bu kız ya? Kafayı yiyeceğim. Ah. Gideyim bari abime falan söyleyeyim. Belki uyanıktır ya. Bu kızı nereden bulacağım ya? Ayı var burada şaka gibi. Help me yazıyor. Bana yardım et diyor ya. Olmadı annemi falan uyandırayım ya. Gece gece açtığımız işe bak. Her tarafta çok karanlık ya. Telefon ışığıyla gezmek zorunda kalıyorum. Düş, düştüğüm duruma bakın. Kimse var mı? Ya eve biri girdiyse? Ya o yüzden yoksa? Ay. Abime bakayım ya. Bilgisayar çalışıyor. Uyanık herhalde yani. Uyuyacaksa bilgisayarı kapatır diye düşünüyorum. Gelin bakalım abi uyanık mı? Cookie bir dur. Uyuyor ya abi. Allah. <laughs> Oğlum bana havlayacağına kalk şunu uyandır. Yürü.
Abi dokunamıyorum uyansana.
Ne oluyor ya?
Ya Hiranur yok.
Nasıl yok ya?
Bildiğin yok yani. Ay, yatağın üstünde ayı vardı kendisi yoktu. Aynasında da help me yazıyor.
Gelir birazdan dışarı çıkmıştır ya.
Dışarı çıkmış olsa niye böyle şeyler? Sadece gecenin üçü üçü farkında mısın?
Gecenin üçü mü?
Üçü.
Gecenin üçünde Hiranur yok mu?
Gecenin üçü ve Hiranur yok evet.
E nerede?
İşte onu soruyorum ben de.
Ah, kafayı...
Arkadaşlar altı üstü sabahlayalım dedik başımıza gelenlere bakın. Abi kalk artık.
Kalk bakalım ya. Nereye bakacağız ya? Yürü.
Bana kalk dedi az önce.
Yürü. Cookie yürü.
Gel hadi gel bir içeri de bakalım da.
Ay çok uykum var ya.
Oğlum çığlık var lan.
Aa. Oha.
Çığlık ne alaka ya?
Televizyon niye çığlık var lan?
Bilmiyorum. <gasps> Evet çığlık mı geldi yoksa?
Ya ne bileyim Zeynep. Annem nerede?
Ay annemi de çağırmadım ben uyuyordur diye.
Annemi niye çağırmadın oğlum?
Ne bileyim.
Annem onu nasıl bulacağız?
Direkt senin yanına geldim. Ne yapayım? Cookie ya. Kokusundan falan bulamıyor musun? Evde olsa gerçi burada bir yerde olurdu.
Cookie arasana. Oğlum burada yok yani gitmiş bir yere.
Ay nereye gideceğim şaşırdım ha.
Nereye gidebilir ki burada?
Bilmiyorum annemi mi çağırsak ne yapsak?
Annemi de mi çağırsak bir? Of.
Ay gel anneme anne bakalım yürü. Gel annemi çağıralım yürü.
Ay Zeynep.
Anne dışarı bizi uyuyor.
Hiranur ay. Enes ne oluyor?
Anne öncelikle
Yanur yok.
Nasıl yok?
sakin ol. Ee, Hiranur yok.
Nasıl yok ya?
Bildiğin yatağını açtım uyandıracaktım ve sabahlamacı videosu çekecektik. Açtım ve Hiranur yok ayı çıktı yatağın içinden.
Kız nasıl olmaz yatağında gecenin kaç oldu?
Bir de dolabın aynasında help me yazıyor.
3.
Gecenin üçünde ve Hiranur yatağında yok mu?
Evet.
Hep mi nedir ya?
Bilmiyorum.
Ya Zeynep gelin bakalım.
Yürü yürü.
Çocuk nereye gidecek gece gece?
Ay ne bileyim ama öyle yazıyor.
Enes yürü yürü çabuk gelin. Gelin gelin bakayım.
Geldim geldim.
Senin odanda gözükmüyor.
Bak ayı.
Ha, kocaman ayı koymuş bir de ya.
Evet ben de dedim bu ne biçim yatıyor böyle dedim. Bir açtım ayı çıktı.
Kendisi mi yaptı acaba?
Ama kendisi yaptıysa buraya niye help me yazsın?
Ha, kendisi yapsa da gecenin köründe yapmaz ki böyle bir şey ya.
Nerede mi yazıyor ya?
Bak help me yazıyor.
Ay bir de elizi var. Görüyor musun?
Görüyorum tabii ki.
Oha. Oğlum ben korkmaya başladım.
Ya Enes gece gece bu kız nereye gidebilir?
Ne güzel uyuyordum ya.
Ne güzel uyuyordum diyor ya.
Ya senin uykun mu önemli şu anda Hiranur mu önemli?
Nereye bakacağımızı da şaşırdım abi.
Ağlayacağım.
Evden nereye
E burada yok.
Ağlayacağım.
gidecek?
Aşağıda yok.
Bir şey diyeceğim televizyonda çığlık vardı.
Hanım çığlığı ne işi var bizim evde gece gece?
Bilmiyorum bayağı bir çığlık vardı yani.
Kız yürü aşağılara falan iyicene bakalım. Burada kimse gözükmüyor.
Bakalım. Evet ben buraya zaten bakmıştım.
Çok uykum var ya.
Ay bu ne böyle burada ya? Kocaman ayı. Ya bize oyun oynuyor ya da yok gerçekten.
Acaba burada mı?
Bak bakayım.
Ama gecenin üçünde bizimle niye oyun oynasın?
Yani hiç öyle bir şey yapmaz.
Gecenin üçünde.
Uyur yani fosur fosur.
Yürü bakayım Enes'in aşağıya. Cookie. Cookie sen görmedin mi ablayı ya? Yapma da gel. Ya her tarafın ışığı da kapalı ya.
Evet ya.
Şurayı açayım bari. Ha, yüzümüz gözümüz aydınlandı.
Evet bir aydınlanmaya çalıyor.
Şu içeriye bir bakalım ya. Yürüyün bakayım Enes. <gasps> Ha, çığlık.
Çığlık tipe bak ya manyak.
Tipe bak bir de orada arkada iki tane daha maskeli var.
Evet.
Enes ya.
Gitti oturdu ya.
Oralarda falan gözükmüyor mu ya? Yok mu hiçbir yerde? Şuralarda. Ha, Enes sandalyede oturuyor orada.
Ne oldu? Aa orada.
Uyuyor lan.
Hiranur. Kız sen uyur gezer mi oldun?
Tam onu diyecektim ha. Uyur gezer mi oldu acaba?
Hiranur. Ay geldi.
Kalkıyor lan. Kalkamıyor.
Hiranur iyi misin?
Bana gelme.
Hiranur ne yapıyorsun? Buraya gel. Hiranur. Cookie geliyor. Hiranur uyur gezer mi oldun? Ne oldu sana? Bize şaka mı yapıyorsun? Ha?
Oha uyur gezer oldu.
Bak bak bak. Ne oluyor Cookie?
Bak bak ne sesler çıkarıyor.
Hiranur. Bak ya bu nasıl uyur gezer?
Hareketlere bak.
Hiranur gecenin üçünde hayırdır sana tatlım.
Beni de sıcak herhalde bu.
Hepimiz de ayağa diktin.
Hareketlere bak dans mans ediyor.
Ha gündüz de böyle çok oynuyor ya.
Aa Wednesday dansı yapıyor.
Wednesday dansı yapıyor.
Gündüz de çok oynuyor ya. Gece rüyasında da oynuyor. Şuna bak.
Ya herhalde herhalde gece rüyasına kötü şeyler girdi.
Wednesday oldu.
Wednesday gördü bence rüyasında.
Bence bir şey olmaz uyur ya.
Megan oldu şimdi Zeynep.
Aa evet ben diyorum ne yapıyor?
Bir Wednesday oluyor bir Megan oluyor. Kız ne yapıyorsun sen? Enes?
Bunu nasıl düzelteceğiz biz ya?
Bence bu takılsın böyle birazdan uyur bence.
Hayır dokunamıyorum. Dokunsam şu içinde hemen saldırıya geçecek.
Görmedi hiç.
Hiranur. Hiranur artık düzelir misin kız?
Hayır normalde dans etmiyor böyle absürt absürt dans ediyor.
E, evet. Megan gibi şey yapıyor.
Bana bakıyor korkuyor.
Megan da e, normal değil ya biliyorsun robot.
Ay bana geliyor galiba.
<laughs> Allah'ım ya kız kendine gelsene.
Cookie de bu ne yapıyor diye. Peşinde.
Cookie abla ne yapıyor? Hadi uyan uyan Hiranur. Ay. <laughs>
Lan korktum lan. Buradan korktum he.
Ya aklımı aldı ya manyak.
Vallahi.
Görüyor musun annesini aklına aldı gece gece. Kalk hadi kalk.
Çok ağır.
Gülüyor bir de.
He uyandın hadi kalk kalk daha yemezler hadi. Sen gece gece bize oyun mu kurdun ne yaptın?
Ya uyandın işte ya. Öf, öf.
Uykumuzu da böldün. İyi misin?
Hala korkutmaya çalışıyor ya.
Hiranur.
Ya kend-
Ya ay bu,
Ya bu Cookie bu huyu nereden ne zaman bırakacak ya?
bu uyandı ya ben uyumaya gidiyorum ya beni uykumdan uyandırdınız.
Ne uyuması Enes? Uyku mu kaldı ya? Pizza siparişi ver de yiyelim hadi.
Pizza mı? Gece, gecenin üçünde pizza mı?
Evet. Evet gecenin üçünde pizza yiyeceğiz. Hadi sipariş ver.
Bu ne yapıyor ya?
Zeynep sabahlayacakmış artık biz de sabahlayacağız bugün.
Evet sabahlayacaktık biz.
Söylüyorum.
Söyle hadi. Söyle de gelsin.
Arkadaşlar kanalımıza abone oldunuz mu bu arada?
Abone olun yoksa bu şekilde hepinize gelirim.
Abone olmayı unutmayın. Ha, Megan olarak evinize gelecekmiş arkadaşlar.
Bak.
<laughs>
Yine arka kutu açacağız.
Bin like'ımız gelmiyor lütfen arkadaşlar. Bin like, bin like, bin like.
Biraz korkuttum ama.
Korkuttun hepimizi. Gece gece seni arıyoruz.
Ya yaptığı şeylere bak help me falan yazmış manyak.
Onu ben yazmadım ki.
Vallahi ya. Sen yazmadın mı?
Ben yukarı bize çıkmadım ki.
Ne diyor ya?
Ben burada saklandım.
E senin yatağına ayıyı kim koydu? Help me kim yazdı?
Ne bileyim ben.
Zeynep.
Anne ne diyorsun ya?
Ben ayıyı koyduğumda orada her mi yazmıyordu?
Ha ayıyı sen koydun yani.
He.
Bir de Eliz'i vardı biliyor musun? Böyle. Kocaman.
Çığlık mı yaptılar?
Kız çığlık mı var evde yoksa?
Ya bilmiyorum.
Çığlık. Benim asabımı bozma. Aa, jazz, jazz, jazz. Jazz.
Acaba gerçekten var mıdır? Ama hiçbir ses bir belirti bir şey yok.
Ama yazı var.
Yazı var.
Hiçbirimiz yazmadık.
Ve burada televizyonda çığlık açık ve başka hiçbir şey yok.
Evet. Ay bu pizza nerede kaldı ya?
Ya kızlar vallahi kaç... Bu ses ne ya?
Çığlık.
Koki de koştu gitti. Kız ne oluyor? Çığlık sesi geliyor.
Çığlık, çığlık.
Kim çığlıyor?
Çığlık.
Kız Zeynep buradan geliyor çığlık çığlık diyorsun. Aradan geliyor ses. Yürüsün.
Nereye? Orada mı acaba?
Yürüsene bakalım. Hiranur nereye gidiyorsun? Yürü.
Gitmek istemiyorum ama.
Yürü bakayım. Ne oldu?
Çığlık diyorum işte.
Aa! Kız oraya çığlık nereden geldi?
Ne bileyim.
Laptopu açmış.
Evet ya dedim ama çığlık diye anlamadım.
Ya susana Cookie. Hii, Sesini koymuş bir de çığırıyor.
Manyak manyak bağırıyor.
Oy tipe bak. Enes. Enes.
Abi.
Enes ne yapıyor ya?
Ya yapma.
Ya Hiranur durdur şunu ya. Durduramıyor musun? Enes uyuma duymuyor musun sesleri?
Ne siz ya?
Biri senin laptopuna çığlık açmış koymuş.
Kalksana.
Kal geldi herhalde bakıyor.
Hala ses hala ses geliyor duymuyor musun?
Abi nasıl böyle bir şey olabilir ya? Diyorum nasıl böyle bir şey olabilir?
Ya ne bileyim ben burada duruyordu.
Ağlayacağım şimdi ya.
Kalk hadi kalk.
Ya ağlama kalk durduramıyoruz orada. Ses hala çığlık bağırıp bağırıp duruyor.
Ay.
Zeynep sen biliyor musun nereden kapandığını?
Ne bileyim bilmiyorum. Ana ne yaptı bu?
Laptopu kapattı.
Ve kapattı.
En azından ses ve görüntü gitti.
Evet.
Enes al onu oradan. Onu oraya kim koydu öyle ya? Ya gece gece görüyor musun? Bir sabahlamacı çekelim dedi Zeynep. Hepimiz ayaklandık, ayağa kalktık.
Hepimiz sabahlıyoruz.
Hadi maske yapalım.
Maske mi yapalım? İyi hadi yukarı odana çıkalım da yapalım.
Bekle ben tanesini de açacağım.
Ne maskesi ya?
Ha, tabletsiz de gezemiyor yemin ederim. Yüz maskesi yapacakmışız.
Ben yapmayacağım.
Ben yapacağım.
Ha.
Hatta ayak maskesi yapacağım.
Hatta ayak maskesi. <laughs> Ayak videoları çekmiyoruz canım. Hadi yukarı gidelim. <laughs> Yürü Cookies. Koş.
Burada anne.
Ne?
Bura niye bu kadar karanlık?
Karanlık mı?
Baksana zifiri karanlık.
Az önce de karanlık
Az önce de karanlıktı.
Ama bu sefer zifiri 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 karanlık.
Geliyorum. Kız ablanın odasında ışık yanıyor ya işte.
Ama burada yok. Aa!
Görüyor musun? Yatağını ayı kapmış.
Puh!
Herhalde ayı yatacak orada artık. Ya bu bir şey söyleyeceğim. Bu Help Me yazısını kim yazdı ya?
Çığlık yazmıştır. Bak ben söylüyorum bana inanmıyorsun.
Ama evde hiç çalık malık bir şey yok.
Nasıl yok? Televizyonda var, laptopta var, çığlık sesleri geliyor.
Ne çek?
Ha işte evet doğru oralarda var ama görünürde kimseyi göremedik.
Yani görmeyelim zaten hemen uzak olsun.
Ben bunu yapacağım.
Aa, Kromili. Cookie ne kadar çok hav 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 ya. Acaba bir şey mi gördü ya bu havlayıp duruyor?
Açayım mı?
Ha?
Bilmiyorum niye ağlayıp duruyorsun burada?
Cookie niye havlayıp duruyorsun? Ne oluyor?
Açayım mı?
Aç hadi bakalım nasılmış ben de merak ediyorum.
Bir maske işte ya. Bir de açabilse.
Evet bir saatte açtın yani Hiranur. Ne oluyor?
Aa!
Kız bu kim?
Kara kara.
Zeynep.
Çığlık mı?
Ah, Kız çığlık mıydı o?
Olabilir. Çığlık da siyah.
Aa! Maskeyle korkutayım onu.
Kız görüyor musun? Bizim odadan çıktı.
Çığlık zaten Evet ya.
Enes aşağıda.
Ya uyuyordu.
Acaba nereye gitti?
Bilmiyorum aşağı.
Zeynep, ay Hiranur tak bakayım onu. Bir de el fenerini verilmeli. Şey, Zeynep, telefon ışığını ver.
Ben suyunu biraz takmam lazım.
Bak ya.
Bunu mu bekleyeceğiz ya?
Ya Hiranur çığlık aşağıya gitti. Bir şimdi bunu bekleyeceğiz iki saat.
Ya iki saattir hemen takıyorum.
Kız bu da renkliymiş ben beyaz sandım ha. Ya nereye gitti acaba Zeynep?
Ne?
Ha?
Aşağı indi nereye gidecek?
Aşağı indi de abin oradaydı ya. Hiç sesi gelmedi.
E ne yapayım gelmiyorsunuz ki sizi bekliyorum.
Abinin sesi gelmedi yatıyor mu acaba?
Belki görme belki çıkıp gitmiştir.
Ay inşallah. Bakayım Hiroş.
Oo, kremi oldun kara kara. Şey yap ama aşağıdan takır tukur ses geliyor. Kesin bir şeyler yapıyor bu çığlık evin içinde. Hani senin telefonun nerede ışık tutsaydın?
Telefon aşağıda.
Kahretmesin ya Zeynep seninkiyle tutsa. Şöyle yüzüne ışığı.
Ha flash.
Flaş.
Tutsun. Ay bu ne lan?
Tamam hadi eline sür eline sür.
Ay. Onlar benim telefonumu tutamazsın.
Tamam sen ablan tutar sana flaşı yürü.
Ben tutarım böyle yürü. Gel aşağı inelim öyle tutayım.
Ne sessiz olun. Sessiz olun da oradaysa kaçmasın yakalayalım.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor yürüyün bakayım. Yürüyün kızlar. Bakalım nerede?
Gözükmüyor gene.
Gözükmüyor mu banyodan? Banyo kapısı mı açıldı? Ay beynim error verdi yemin ederim.
Ay
Seni telefonun ışığından orada kapı açıldı sandım. <laughs> Aa, çığlık benim gece gece aklıma aldı.
Bence de. Saat oldu dörde geliyor saat.
Görüyor musun? Acaba Enes duymadı mı ya?
Aa abimin kapısı kapalı.
Kapısı kapalı orada.
Ya.
Enes sen çığlığı gördün mü?
Gecenin dördünde bir şeyler yiyor.
Görmedim ya. Allah Allah.
Evin içinde geziyordu diyorum. Gerçekten.
Ya.
İnanmıyor musun?
Ya evin içinde biri var. Kalk gel şuraya.
Bırakın beni ya.
Zıkkımlama da buraya gel.
Kapkaraydı, kapkaraydı. Yukarıdan aşağıya indi.
Keşke bunun yanına gitseydi de görseydi.
Tamam canım, seni yakalarsa karışmıyoruz. Biz de sana Allah Allah aa, çok ne yapalım diyeceğiz.
Aa çığlık mı geldi ya diyeceğiz.
Ya gece gece gidin yatın uyuyun ya. Ne çığlığı arkadaşlar.
İyi tamam, gelirse görüşürüz. Geç Zeynep.
Gel, gelsin mi yiyorsa gelsin.
Ha, burada bekliyoruz. Belki gelir. Buralarda yok değil mi kız?
Gözükmüyor. Bir tek orada var.
Bir tek burada var. Gitti mi acaba ya?
İnşallah.
İnşallah. Kız Hiranur ne yapıyorsun? Maske güzeli. Neyse. Pizza da gelmedi ya. Bu çocuk gitmiş başka bir şeyler yiyor. Demek ki sipariş edeceğim dedi.
Bence sipariş verdi de sipariş vermedi.
Vermedi. Bence de vermedi. Bizi kandırdı.
Bence de bence de.
Gecenin üçünde pizza mı olur diye. Değil mi Cookie? Değil mi oğlum? Ay. Ne oldu? Ha. Kız Hiranur. Ne oldu?
Çığlık geçti oradan.
Nasıl geçti?
Vallahi geçti geçti gör.
Ha! Ene- Enes'in kapısına vuruyor.
Oh iyi oldu oh oh.
Vallahi orada. Çığlık.
Ya ne var ne ne ne?
Oraya bak. Enes gördün mü? Kaçtı gitti bak işte böyle kaçarsın. Sana dedik çığlık burada diye. Ha kaldık burada şimdi. Çığlık da kaldı burada biz de burada kaldık.
Oğlum gerçekten çığlık var lan.
Ben Wednesday.
Günaydın günaydın. İki saattir diyorum evde çığlık var çığlık var inanmadınız.
Sus.
Ya inanmadı. Görüyorsun.
Sus.
Şimdi git bu çığlıktan bizi kurtar.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.